Selam, birlikte hazırlanalım videosu çekmek istemiştim ama bu saçlarımla mücadele videosu oldu. Bilmiyorum benim gibi hisseden var mı? Saçlarım bağımsızlığını ilan etmiş durumda. Bazı kızlar var ya, böyle saçları dümdüz uyanıyor ya da kendinden afrolu gibi. Dokunmuyorlar bile. Saç zaten yapılı gibi duruyor. Onlar gerçekten başka bir evrende yaşıyor. Neyse dedim bari bir topuz yapayım ama yani bu topuz da öyle kolay olmuyor. Gür ve kabarık saç gerçekten ayrı bir efor istiyor. Topladım tepeden, çok basit bir topuz yapacağım. Sardım sardım, etrafına doladım, klasik zaten. Bir baktım uzay üssü gibi bir şey oldu kafamda. Dedim bu olmadı, bunu sil baştan. Sonra hatırladım, Pinterest'te bir model vardı. İkiye ayırıyorsun, sonra kıvıra kıvıra düğümlüyorsun. Düğümler ata ata topuz yapıyorsun. Onu denemek istedim. İlk düğümü atınca açıkçası bayağı bir umut verdi. Olacak gibi hissediyordum. İkinci düğümü de attım ama üçüncü düğümden sonra bir baktım yine bir şeye benzemedi bu topuz. Kısacası ikinci denemede yalan oldu. Sonra döndüm dolaştım, kurtarıcı örgüme geldim. Her zaman işe yarıyor. Gerçekten benim sadık bir dostum gibi. İki tane yaptım. Elektrikli yerlere de spreyi bastım. Bitti gitti. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar tantana ne içindi? Söylüyorum, hazır mısınız? Lahmacun yemeye gidiyorum. Ama yani benim her günüm böyle, en şık yere de gitsem, markete de gitsem uğraşmak zorundayım bu saçlarla. Şimdi müsaadenizle ben birkaç tane lahmacun gömüp kendime geleyim. Görüşürüz.